Hepinize merhaba. Bugün sizlere idrar kaçırmak kadınların kaderi midir, tedavisi var mıdır? Bunlarla ilgili bilgiler vereceğim. Halk arasında doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi, kadınlar belli bir yaşa geldikten sonra idrar kaçırırlar ve bu normal, olağan bir şeydir, tedavisi de yoktur şeklindedir. Yine gebelikte özellikle normal doğumlardan sonra idrar kaçırılabilir ve bunun için de yapılacak bir şey yoktur. Bazen kalıcı olur, bazen geçici olur şeklinde yanlış bir inanış vardır. Peki idrar kaçırmak gerçekten kadınların kaderi midir? İdrar kaçırmanın belli tipleri vardır. Bunların altında daha çok organik sebepler olabilir. Nedir bu organik sebepler? Bağ dokusundaki gevşeklik, mesane kasları, idrar torbasındaki kaslardaki yetersizlik, karın içi basıncının artmasına bağlı olarak idrar torbası ağzındaki açının bozulması, yaşlanmaya bağlı olarak yine dokulardaki anormallikler sayılabilir. Yine bunun altında psikojenik nedenler de olabilir. Mesela yaşlı bir teyze ailesinden bakım alabilmek, eşinin ve çocuklarının ilgisini çekebilmek için idrar kaçırmayı semptom olarak gösterebilir. Ne kadar tedavi ederseniz edin, teyzenin altındaki sekonder kazancını çözmediğiniz sürece idrar kaçırmasını tedavi etmeniz mümkün değildir. Peki kaç tip idrar kaçırma vardır? Bugün sizlere bahsedeceğim iki tane önemli tip var. Bunlardan bir tanesi urge dediğimiz, yani sıkışma tarzı, tuvaletiniz geldiğinde, idrarınız geldiğinde tutamama şeklinde olan idrar kaçırma. Diğeri de stres inkontinans dediğimiz karın içi basıncı arttığında idrar torbası ağzındaki sfinkterin isteminiz dışında açılarak idrar kaçırmanız şeklindedir. Urge tipinde sıkışma tarzında daha çok geceleri olan, tuvaletiniz geldiğinde, idrar ihtiyacınız olduğunda yataktan kalkıp uyanarak, koşarak tuvalete gidip ama yine de tuvaletin önünde kaçırdığınız bir durum söz konusudur. Yine bu gündüz de tekrarlanabilir. Bu durumda öncelikle bir işeme günlüğü tutarak, ne demek o? Hangi saatte ne kadar idrara çıktığınız, günlük kaç litre sıvı tükettiniz, bunlar belirlenerek, belli sıvıların kullanılması yasaklanarak, belli sınırlamalar getirilerek, belli bir saatten sonra da sıvı alınımı kesilerek tedavi edilebilir. Eğer bunlarla başarı sağlanamaz ise o zaman yapacağımız şey mesane idrar torbası kaslarının koordinasyonunu sağlayacak olan ilaçların kullanılmasıdır. İkinci sık gördüğümüz idrar kaçırma tipi de stres inkontinans dediğimiz karın içi basıncının artmasına bağlı olarak mesane sfinkterinin istemsiz olarak çalışmasına bağlı idrar kaçırmadır. Burada da aslında çok basit idrar torbasının ağzının alt kısmına hamak tarzında meşler yerleştirilerek yaklaşık yarım saatlik süren operasyonlarla idrar kaçırmadan kurtulabilirsiniz. Yine son zamanlarda teknolojinin gelişmesiyle lazer tedavisiyle 4-6 seansta ortalama idrar kaçırma sorunlarınızdan kurtulabilirsiniz. Düzenli jinekolojik muayenelerinizi ihmal etmeyiniz. Kadınlarda idrar kaçırma kaderiniz olmasın. Hepinize iyi günler diliyorum.